Metin Ali bir dur istersen artık, yeter.
Gol.
Yeter dur. Oğlum mahvettin her yeri, bir dursana. Dursan. Gözüme anneciğim gözüme gelecekti ya, ne yapıyorsun sen?
Dur.
Hayır hayır oradan sakın atayım deme sakın. Oğlum yüzüme gelecek, yüzüme yüzüme.
Ya top kötü.
Anneciğim ya yapma bir daha öyle ya.
Hı?
Metin Ali aklıma bir fikir geldi. Lütfen ay. Oğlum yavaş, gözüme gelecek.
Bekle topu alıyorum.
Metin Ali senle bir anlaşma yapalım mı?
Hı. Ha, bak.
Bir dur, gözüme gelecek. Metin Ali lütfen lütfen anneciğim. Ne yapacağız biliyor musun?
Ha.
Şimdi şu koltuklarımız var ya. Anneciğim ama bak öyle yapıyorsun, gözüme gelecek.
Hı. Tamam tamam. Hı.
Şu koltuklarımız var ya Metin Ali.
Hı hı.
Orası kale olsun. Şu küçük topla gol atacaksın.
Tamam.
Tamam mı?
Gözü kapalı mı?
Gözü kapalı ama ne yapacağım biliyor musun?
Hı.
Gözlerin kapalı döneceksin, döneceksin Metin Ali.
Hı. Ha, dö Aa dönce.
Ona göre gol atacaksın. Döneceksin.
Tamam.
Bir bana bak.
Kale nere?
Şu iki şey var ya, koltuğun iki arası.
Şura.
Evet evet oynatma, o kadar kalsın. Ha. Şimdi ne yapacağım biliyor musun Metin Ali? Bak anneciğim. Orası bizim kalemiz ya Metin Ali.
Bura.
Ha orası.
Tamam.
Şimdi göz bandımızla gözlerini bağlayacağız.
At.
Sen döneceksin, iki üç tur atacaksın. Ona göre ona ondan sonra ayağını vuracaksın.
Kaç şu?
Gol olursa kazanacaksın.
Beş. Kaç?
Kaçta kaç yapacağız?
Beş. Üç.
üç mü beş mi?
Beş beş.
Tamam hadi beş.
Tamam.
Şimdi sen o topu oraya koy. Gözlerini kapat. Kapat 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 gözlerini. Şimdi Metin Ali. Bana bak.
Dur top nerede?
Orada. Şimdi bir be, havaya dik dur. Dik dur, beş tur at. Öyle değil öyle değil. Başını düz, düz, düz dur.
Bir.
Bir, iki, üç, dört, beş.
İki.
At şimdi.
Gol, gol oldu mu?
Gol. Hayır şuraya attın.
Nereye? Nereye gitti? Buraya mı?
Sıfır, sıfır. Hayır şuraya attın. Şu köşeye attın. Şimdi Metin Ali. Hadi ikinci denememizi de yapalım. Hadi bakalım. Metin Ali. Hadi.
Tamam top.
Anneciğim sadece kendi etrafında dön. Topun etrafında dönme.
Bir.
Metin Ali.
Ha.
Kendi etrafında dön. Topun etrafında dönme. Tamam mı?
Hı.
Hadi bakalım. Hadi Metin.
Bir.
Bir, iki, üç, dört, beş.
İki.
Hadi vurabilirsin. Aferin sana ya. Süper bir gol oldu. Aç gözlerini şimdi.
Top nerede? Dur topa vurdum mu?
Aç gözlerini aç. Aç gözlerini aç. Aç gözlerini aç.
Anne ama top orada. Vurdum mu hiç?
Ama sen ayağın değdi. Ben sana dedim kendi etrafında dolan.
E, kendi etrafı.
Kendi etrafında dönmedin ki sen.
Anne saymıyor bunu ya. Hayır.
Hayır hayır iki.
Hayır saymıyorum. Saymıyorum. Anne saymıyorum.
E tamam hadi bunu saymayacağız. Ama sen benim dediğim gibi yapmıyorsun. O yüzden yapamıyorsun.
E kendi etrafında.
Ha? Sadece kendi... Bir, iki, üç, dört, beş. Vurabilirsin.
Yine gol olmadı. Yine gol olmadı.
Nasıl?
Hayır, şu aradan girdi.
Şu araya girmiyor mu?
Ha, şuradan bak, şu aradan girdi, o, öbür taraftan çıktı.
Bu.
Hayır, şu anda ikide sıfır. Hadi Metin, hadi Metin yapabilirsin.
Gözüm görmüyor ki.
Gözün görmez işte, öyle gözün görünce oynuyorsun ya. bir, iki, üç, dört, beş. Haydi haydi haydi. Haydi haydi Metin.
Vurdu mu?
Hayır vuramadı.
Gol oldu mu?
Hayır gol olmadı.
Nasıl anne?
<laughs> Sen koltuğun üstünden geçti Metin'e.
Anne ko nasıl koltuğu?
Hayır koltuğun üstünden geçti. Hayır hayır oğlum koltuğun üstünden geçti işte. Al onu, al topu. Al topu getir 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 hadi. Hadi tekrar tekrar tekrar. Şimdi tekrar devam ediyoruz. Şimdi dön bakalım. Bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi vurabilirsin. Yine gol olmadı Metin, şu ayağa çarptı bak. Topun gitti. üç sıfır. Haydi Metin, haydi sana güveniyorum, yapabilirsin. Hadi. Haydi Metin Ali, bu son vuruşun son hakkı.
Son değil, üçte bir.
Atam üçte bir oldu. Bu son işte, üç dört.
Arkadaşlar bu arada biz baktığımızda üçte sıfırdı. Ama baktığımızda
Evet, o bir tanesi gol olmuştu arkadaşlar, onu görmemiştik. Şu anda Metin Ali bir golü var.
ben bir...
Bu son vuruş. Dön bakalım.
Hayır, üçte bir anne.
Anneciğim kaçta bitiyor?
Üç şut attım, biri gol oldu. Dört beş.
Tamam.
İki şut var.
Tamam hadi.
Başlıyorum.
Dön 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 Metin Ali, dön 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 dön. Hadi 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 vur. Vur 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 hadi vur.
Dur.
Vur evet. Ali.
Ne?
Ali.
Oldu mu?
Metin Ali.
Dışarı mı?
Sen baktın.
Hayır.
Baktın.
Hayır.
İnan ki baktın. İn, hayır inan ki baktın.
Hayır. Anne hayır, gözükmüyor.
Hayır. Ben gördüm, sen durdun döndün. Topa doğru döndün. Hayır hayır hayır. Kesinlikle kesinlikle.
Anne topu doğru dön.
Hayır hayır, bu kabul değil, bu kabul değil. Bir daha böyle yaparsan direkt kaybedersin. Hadi bakalım, kapat iyice gözlerini. Bakın bir kaldır kafanı. Kaldır kafanı. Tamam şimdi dön. Şimdi dön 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 dön. Bir, iki, üç, dört, beş. Vur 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 vur. Vallahi numara.
<laughs> Anne sen de baktın ya.
Vallahi numara. İnan ki numara. Hayır. Hayır ama hayır, sen normalde topu bile bulamıyordun.
Anne ben topu yere koyuyorum ya, biliyorum nerede olduğunu.
Heh.
Tak diye vuruyorum.
Tamam hadi iki tane oldu peki.
Dörtte iki.
Hadi bakalım bu üçüncü. Dörtte iki.
Aha.
Hadi dön. Bir. Kapat kapat iyice kapat. Dön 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 dön. Kapat dön kapat dön kapat dön. Şimdi vurabilirsin. Bak. Açıyor. Evet bakalım artık. <laughs> Bakıp vuruyoruz. Evet arkadaşlar çok güzel gol oldu. Alkış. Alkış. Metin Ali çok güzel yaptı.
Tamam tamam bir daha çekiyorum.
Alkış. Hiç de belli olmuyordu Metin Ali. Hadi bakalım.
Bu sefer gerçekten bakıyorum.
Ha. Tamam hadi.
Bak.
Tamam.
Dön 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 dön.
Sen say.
Metin Ali dön dön dön. Hadi dön dön dön. iki üç tur daha dön. Dön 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 dön. Dönebilirsin dönebilirsin dönebilirsin. Hadi dön bakalım.
Anne beş tur bir geçti ama.
Vur. İnan ki gol olmadı. İnan ki direkt koltuğun üstüne geldi. Kaç oldu Metin Ali?
Beşte iki.
Beşte iki. Evet. Çok.
Anne şunu, anne dur.
Artık hayır.
Hayır hayır. Şunla da yapak, şunla da yapak, şunla da yapak.
Anlaşmamızı. Ama bu kocaman ki Metin Ali bunu.
Bir şey olmaz.
Hayır hayır bu kocaman. Bu zaten.
Hayır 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 hayır.
Anneciğim bununla her türlü gol olur.
Hayır bu üç, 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 üç.
Buna tek hak veriyorum sana.
Tamam.
Gol atarsan ikincisini atarsın.
Gözü açık mı?
Ha ne gözü açık. Gözü açık herkes arkadan bile vurursun. Dön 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 Metin Ali dön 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 dön.
Bunu atarsam direkt kazanmış oluyorum.
Dön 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 dön.
Hayır çekil.
Hayır dön hayır dön hayır dönüyorsun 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 dönüyorsun. Evet evet dön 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 dön. Dön dön.
Hadi.
Top büyük olduğu için turlar da arttı. Hadi bakalım hadi bakalım hadi dön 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 dön.
<laughs>
Dön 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 dön. Evet şimdi vurabilirsin. Şimdi vurabilirsin. Ha, Metin hadi. <laughs> Tabii ki kaybettin. Üçüncü de tamam dört beş vursa sen topu bile bulamadın.
Gol oldu mu? Hayır anne hayır hayır kazandım.
Hayır, hayır, hayır.
Kazandım kazandım.
Hayır inan ki kaybettin. Ha, oğlum kaç kere vurdun topa bile ayağın denk gelmedi. Hayır artık odayı toparla. Hayır salon bir daha salonda oynamak yok. Hadi bitti bitti bitti.
Odada son çıkan olacak.
Bitti bitti. Hayır hayır hayır.
Hadi görüşürüz. Ya anne evde dondurma kalmamış.
Evet dondurma bitmişti dolapta anneciğim.
Ya anne ben niye dondurma yemek istiyorum.
Yok ki anneciğim dolapta dondurma yok.
Ya anne Allah işte bir yerden dışarı çıkar.
Metin Ali saatin farkında mısın?
Ya anne istiyorum ya. Ben illa bir yer açıktır hadi.
Ne açıktır?
Ya anne hadi ne olur.
Anneciğim bu saatte dışarı çıkmayı düşünmüyorsun herhalde.
Anne. Ya hadi.
Bu saatte gidip dondurma mı alacağız?
Ya alacağım evet.
Metin Ali şaka yapıyorsun.
Ya yapmıyorum alacağız.
Anneciğim var mıdır bu saatte açık yer?
Alacağız.
Hayır bu saatte açık yer var mı?
Ya vardır.
Allah'ım.
Ya vardır ya.
Bir gidip bakalım ya. Gideceğiz ama.
Ya vardır.
E, tamam hadi gidelim.
Vallahi vardır.
Bu saatte biz dondurma almaya gidiyor.
Vardır.
Almaya gidiyoruz ya Metin Ali.
Ya vardır bir yer açıktır ya.
Hiç de söz dinlemiyorsun anneciğim ama ha.
Ya illa bir yer açıktır. O dondurma, o dondurmayı alacağız.
Bu saatte açık bir yer. Hadi bakalım inşallah buluruz.
Ay.
Bu saatte dondurma almaya gidiyoruz Metin Ali ile.
Ya dondurmayı alacağız.
İnşallah açık bir yer buluruz Metin Ali. Gidiyoruz da.
Ya Buluruz.
Buluruz. Nasıl bulacağız?
Ya buluruz. İlla bir bulacağız.
Emin misin?
Evet.
Hadi bakalım. Hadi bakalım bu saatte. Hadi bakalım Metin. Şansına. Var mıdır sence?
Hayır. Vardı açık bir yer.
Hadi bakalım, tüm caddeyi dolaşacağız.
Vardı.
İnşallah vardır. Hadi bakalım, inşallah buluruz caddede. Bir bak sağına soluna.
İnşallah.
Gecenin bu saatinde her yer kapalı olur ama. Dur, dikkat et Metin Ali.
Ha? Ne oldu? Bir şey mi dedin?
Dur dur dur, hızlı hızlı, yok yok yok.
Al sana açık bir yer.
Hadi. Aha, bir yer bulduk.
Çıktı, çıkmayacak da bum.
Hadi bakalım.
Hangi dondurmayı alacağız?
Bilmiyorum ki. Bizi buraya getiren sensin. Hadi bakalım, çok şükür açık bir yer bulduk. Hadi bakalım Metin Ali.
Ben meybuz alacağım.
Hangisi? Meybuz mu alacaksın?
Hı hı.
Ya o kadar şimdi bizi meybuz için mi buraya kadar getirdin Metin Ali?
Ya evet.
Biz ne alacağız? Biz ne yiyeceğiz?
Sen yeme.
Niye?
Ee.
Hadi gel bana da seçelim.
Dur şunu.
Abiye de.
Abi şunu sever.
Hangisi?
Dondurma mı alacak abi?
Bilmiyorum ki.
Ya abiye de meybuz alak. Sen hangisini alacaksın?
Ben dondurma istiyorum. Dur bakacağım.
Hangisi?
Ben seçeceğim. Dur dur dur. Ama benim benimki hangisi olsun?
Ya da dur ya, ben meybuzları alacağım.
Hangisini alacaksın? Hangisi?
Keyif alacağım. Abi de keyif sevdiği için abiye de keyif alacağım.
Bunu da mı keyif alacaksın?
Evet, sen kendine ne alacaksın? Ya, evet.
Hmm, siz keyif mi aldınız? Ben o zaman Oreo alayım ya. Oreo mu klasik mi alayım? Dur dur, karar veremedim veremedim.
Oreo.
Aslında ben şunu istiyorum. Kornet, tamam ben kornet alacağım. Metin Ali. Ben kornet istiyorum.
Bir dakika çık.
Cornetto istiyorum.
Hangisinden? Vanilya. Şu.
Olabilir. Bakayım. Evet, olabilir o.
Dur şu birazcık kötü. Ya ben de kendiminkini değiştireceğim.
Değiştireceğiz mi?
Keyif al.
Dur şuna da bakayım. Aslında büyük boy da alabiliriz Metin Ali. He.
Ben şunu alacağım.
Bakayım hangisi? Tamam. Onlar olabilir. O diğerlerini kaldır o zaman bak. Heh.
Şu mu?
Tamam. O diğerlerini kaldır.
Üçü de külahlı.
Tamam hadi onlar olsun.